Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi. İçişleri baronu devleti çürütüyor. Dilimize biz üretmişiz gibi yerleşti. Baron diyoruz. Devletin gücünün dağıtıldığı feodal rejimde baronlar şövalyenin üstünde, vikontların altında. Günlerdir tartışıyoruz ya, İçişleri Bakanı muhalefetin belediyelerinde çalışan binlerce insanı terörist ilan etti ya. İşte nasıl alınmalıydı, adli sicil kaydı mı, arşiv araştırması mı diye uzmanı olduk ya. İşte bunları konuşup yazıp çizdiğimiz günlerde emniyetten bakış açımı değiştiren bir bilgi aldım. Mesele işte tam da bu dedim. Hep İstanbul'u konuşsak da hedefteki belediyelerden biri de Mersin. Hatırlayın, Mezitli'de polis evine yapılan saldırıdan 2 gün sonra 28 Eylül'de sanki bu saldırıyla bağlantılıymış gibi CHP'li Mersin Belediyesi'ne operasyon yapılmıştı. 18 belediye çalışanı terör suçlamasıyla gözaltına alınmıştı. İşte Mersin Belediyesi'nin ilgilendiren hikaye tam da burada başlıyor. Eski polisler belediyeye geçerse, Mersin Belediye Başkanlığı'nın Zabıta Müdürlüğü sayfasını açıyorum. Daire Başkanı Fuat Tutoğlu olarak görünüyor. Kimdir Tutoğlu anlamak için özgeçmişine bakıyorum. Eski bir emniyet müdürü. Hayır, FETÖ ile suçlanan polislerden değil. Poliste FETÖ tasfiyeleri yaşanırken o terfi etti Mersin'de. Asayiş Şube Müdürlüğü ve Emniyet Müdür Yardımcılığına kadar yükseldi. Derken 2019'da CHP Belediye Başkanlığı'nı kazandı. Başkan Vahap Seçer, Zabıta Daire Başkanlığı'nı halkın sevdiği Fuat Tuğluoğlu'na teklif etti. Tuğluoğlu uzun yıllardır görev yaptığı şehri tanıyordu. Mersin'in asayişinden sorumlu polis müdürüydü. Doğal olarak bu göreve en uygun isimdi. Öyle kolay olmadı. Görevlendirmeyle geçiş için dilekçe verdi. Ancak izin çıkmadı. Yukarıdakiler CHP'li belediyeye nasıl geçersin diye tepki gösterdi. Sonunda emeklilik dilekçesi verip polis memurluğundan vazgeçip yeni görevine başladı. Üç kardeş birden sürgünde. Eski çalışma arkadaşları belediyeye operasyon yapıyordu. Eski amiri olan İçişleri Bakanı belediye başkanını terörle itham ediyordu. Haliyle işi zordu. Belediyedeki pek çok ismi suçlasalar da Mersin Emniyetini yakın zamana kadar yöneten Tuğluoğlu'na neyse ki terörist diyemediler. Peki ne oldu diyeceksiniz? Önümde İçişleri Bakanlığı'nın 3 tane atama kararı duruyor. Altında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı'nın da imzası var. Hani şu ağabeyinin FETÖ iltisaklı olması nedeniyle hedefte olan bakan yardımcısı. Tayin edilen 3 kişiden biri Pınar Tuğluoğlu. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'nden 26 Aralık'ta Samsun'a gönderilmiş. Diğer Deniz Ünsal 23 Aralık'ta Mersin'den Kastamonu'ya tayin edilmiş. Sonuncusu Aliye Yeter yine 23 Aralık'ta Mersin'den alınıp Bartın'da görevlendirilmiş. İsim benzerliği değil. Pınar Tuğluoğlu Mersin Zabıta Daire Başkanı'nın eşi. Diğer ikisi de Pınar Tuğluoğlu'nun kız kardeşleri.
Şehit çocuğuna eziyet. Üç kız kardeşinde polis olmalarının bir sırrı var. O da babaları Niğde Ulukışlalı Ali Doğan, devletin resmi kayıtları 22089 sicil numaralı Ali Doğan'ın 16 Nisan 1980'de şehit olduğunu yazıyor. Gaziantep'te terör kaynaklı bir kuyumcu soygununu önlemeye çalışırken onlarca kurşunla şehit edilmiş. Hayatını kaybettiğinde en büyük çocuğu Pınar 7, kardeşi Deniz 2 yaşındaymış. En küçük çocuğu Aliye'ye görememiş bile. Annesinin karnındaymış. Babasının ölümünden 3 ay sonra doğmuş. Anneleri babasız büyüyen 3 kardeşi zorluklar içinde okutmuş, devletin şehit çocuklarına sağladığı destekle üçünü de polis yapmış. Üçü de bugüne kadar emniyet teşkilatında görev almış. Gel gelelim ne zamanki abla Pınar Tuğluoğlu'nun eşi Fuat Tuğluoğlu Mersin Belediyesi'nde göreve başlamış, o gün üç kız kardeşin de kaderi değişmiş. İçişleri Bakanlığı kaynaklarına sorduğum ancak içeriğini öğrenemediğim soruşturmaların sonucunda üç kız kardeş 3 gün içinde 3 ayrı şehre kış günü neden olduğunu bilmeden sürülmüş. Anlatıldığına göre müfettiş raporu gerekçe gösterilse de üçünün de ifadesi bile alınmamış. 76 yaşındaki bakıma muhtaç anneleri, kocaman çocuklarım, damadım yıllarca devlete hizmet etti. Eşim şehit oldu. Bunu hak edecek ne yaptık diye soruyormuş. Baronlar devleti çürütüyor. Öte yandan bütün bunlar yaşanırken ülke Mersin kaynaklı bir başka skandalla çalkalanıyordu. Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş, Mersin'den başlayan bir hesaplaşmanın sonucunda Ankara'nın ortasında öldürüldü. Cinayet ihalesini alan bir torbacıydı. Tetikçiyi İstanbul'dan Ankara'ya iki polis taşımıştı. Katilin peşine düşen güvenlik güçleri cinayet zanlısının evini bastığında içeriden MHP'nin Mersin milletvekili Olcay Kılavuz çıkmıştı. İçişleri Bakanı'yla içli dışlı olan Kılavuz, evindeki zanlıyı almaya gelen devlet görevlilerine siz gidin sahibiniz gelsin demişti. Torbacıların siyasi cinayet işlediği, polisin eskortluk yaptığı olayda haliyle Kılavuz'a bakıp soruyorduk. Devletin sahibi kim? Kırık ya da dökük eskiden bir devlet vardı. Kuşkusuz hep mağdur ettikleri oldu. Öte yandan kurumlarıyla kendisini herkesin diye tanıtıyordu. Şimdi aldılar, rozet gibi yakalarına taktılar. Kendileri gibi düşünmeyenleri yabancılaştırdılar. Terörle mücadeleyi kendi ikballerine meze yaptılar. Terörle mücadele diye çıktıkları yolda terörün mağduru polisleri bile harcadılar. Biz derdimizi kime anlatalım? Devletin içinde devletçikler var. Kurumların çizgileri belirsizleştikçe baronlar devlet biziz diye ortaya dökülüyor. Kanunların yerine kendi kurallarını koyuyor, ağacın içindeki kurtlar gibi baronlar devlet gibi görünürken devletin kökünü çürütüyor. Çürümeyi heybetine değil ruhuna bakanlar görüyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.